Merhaba arkadaşlar, ben Enes, The GamingEnd TR'den herkese merhabalar. Evet, bugün part 8'deyiz ve size bir sürprizim var. Da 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 da. Evet, yeni bir üye katıldı channel'ımıza ve adı,
Talha yani ben. Aha.
evet, adı Talha ve videolarda bizimle olacak. Evet, ben Diamond falan bulmuşum hatırlıyorsanız en son parkta. Onların hepsi gitti. Neden? Modlu server açtığım için bazıları kaydedilmemiş. Ve ben de Diamond almayayım dedim. Kalsın dedim. Her şey yerinde kalsın dedim. Ve acil çıkışımız.
Evet.
Maceraya devam ediyoruz. İlk önce ben şu tarlaya gireyim. Sen şu Minecraft'ın sesini de kapa.
Şimdi iyi mi?
<laughs> Evet.
Oo, leopar. Aha, olur ki.
Ne oldu?
Şu an ben bir şey keşifteyim. Ama lag yüzünden öldüremiyorum neyse.
Şimdi onu demeyelim de. Mağaraya gideceğiz. Ve gel bir tane mod yüklemiştik. Gel gösterelim. Geliyor mu? Ha.
Evet.
Bu modun adı More Furnace. Şimdi ne olduğunu anlayacaksınız. Nerede çalışma? Ha. Şimdi şöyle bir tane fırın yapalım.
<gasps>
Ne oldu, şaşırdın mı? Lan demir yok. Demirler nerede? Evet, bir dakika zil çaldı.
Ya sandım.
Evet, durdurdum videoyu ve geldik. Şimdi demirimiz buradaydı. Dur. Şunu bırakalım. Evet, alalım bunu. Arkadaşlar şimdi böyle yapıyoruz. Ve ocağımızı koyuyoruz. Iron Furnace yapıyoruz da. Şunun tekstürü yok. Yani yükleyemedim. Üşendim. Da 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 da.
<gasps>
<laughs> İki tane şeyi pişirebiliyoruz. Yani şeker kamışı mı? Allah'ım ya. Lan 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 lan.
Ne?
Versene.
Niye?
Ulan benim.
Ah.
Evet hadi gel madene inelim. Bir tane mağara bulalım. Dur, evi var, yüklemedim. Evimiz. Okey.
Ha. Hadi gidelim mağara.
Tamam gidelim.
Mağara neredeyim? Ben bilmiyorum. Ha.
Mağara yok. Gel oğlum. Yeni bir yer bulacağız.
Ama mağara vardı burada.
Biliyorum mağara var burada da yeni bir yer bulalım. Orayı ben bayağı bir gezdim.
Of, acayip lag var.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyorum. Ama seni görmüyorum neredeyse. Ha.
Arkamdayım.
Burası mı?
Ya oğlum ya bu şey
Hop mikrofon. Ha tuttum.
<laughs> yeni bir mağara bulacağız. Ben de bilmiyorum. Öylesine gidiyorum bir yere işte.
Bir de bilmiyorsun yani.
Yo oğlum öylesine gidiyorum.
Hani çok şey yapmıştın? Ha? Ha?
Gel göstereyim gel. Gel göstereyim önceki mağarada ne yaptığımı. Ya lag var.
Acayip lag var lan. Şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Oğlum koşma.
Koşuyor muyum ben?
He. Yok şimdi koşma da.
Heh tamam. Şimdi düzeldi. Oha tamam. Yine geldi lan. Ben neredeyim lan?
Bilmiyorum.
Sen neredesin?
Bilmiyorum. Ben göreyim seni.
Heh tamam geliyorum.
Oğlum fazla hareket etme işte. Lag giriyor.
İyi öyle olsun.
Senin yüzünden ha. FPS de düşüyor. Bir hareket etme. Şu sesi full kapa, müziği de full kapa.
Hepsi full kapalı.
Düzeldi mi?
Zaten kapalıydı ki.
Tamam.
Sen havadasın şu an.
Ne?
Oo. Yok bir şey.
Sen ya oğlum. Şöyle gidelim. Sen şu an olduğun yerdesin. Yürüsene.
Sen neredesin ki?
Ya buradayım ya.
Ha. Al. Ha.
<laughs> Gel gel.
Gelmiyorum lan.
Ha, mushroom. Hı.
Vay be, o kadar güzel yerlere gittik ki.
Cadıyla karşılaşabiliriz.
Ne?
Diyorum ki cadıyla karşılaşabiliriz.
Ha.
Karşılaşma ihtimalimiz var yani.
Nerede? Köyde mi?
Yok oğlum, burada burada. Ya bataklıkta ya. Şey cadı.
Ben hiç cadı görmedim yani, karşılaşmadım.
Ben gördüm. Evini gördüm, cadıyı da gördüm. Ya gelmiyor mu?
Sen neredesin ki? Ben seni arıyorum şu an. Sakın TP'leme.
Neden?
Heh, gördüm. O sen de amma ilerlemişsin.
Ya bir tane mağara buldum. Tabi geniş mi?
Bence var ya, video programı çok kastı.
Oğlum lag. Ya ne oluyor? Modlar yüzünden kasıyor ha.
Ben bilmiyorum. Öyle de olabilir yani. Ben sileceğim modları ya.
Aynen, modsuz devam edelim.
Ama şu video bitsin öyle.
Aynen.
Yani video seriyi bitirelim.
Ah! Bir vurdu. Sen neredesin?
Ben de öylesine dolaşıyorum ya.
Tam dolaşacak öylesin o zaman.
Tavuk gel. Aa, açıktım bayağı.
Oh. Ya
Oha!
ne oluyor lan? Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar. Hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey olmadı.
Evet, yaşasın.
<coughs> Lagsız, laglı bir video. Bir ikinci fail.